Çek. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi çok kilo almışım ya. Abi nasıl sallanıyor görüyor musunuz? Aa.
Allah Allah.
Aha bak. yüz kiloya yaklaştığım için artık yavaş yavaş kilo verme vakti gelmiş anlaşılan. Şuraya bir bak ya. Yani kelebek konmuş gibi duruyorum herhalde oradan <laughs> gördüğüm kadarıyla. Atraksiyonu severim. Genlerimizde var. Ağaca da iyi tırmanırım. Hurma topluyorum. Hurma isteyen arkadaşlar yorumlara yazsın. Marketin adresini veririm. Şaka şaka. Yorumlara yazana hurma var. Bak yorumlara yazana hurma var. Ona göre herkese demem. Toplayacağım böyle dört beş kuvitsa. Hadi görüşürüz.